Değerli arkadaşlar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Ee, bir süredir yine beraber değildik. Hem Ramazan e, dolayısıyla biraz e, videolara da ara vermiş olduk. Hem de biraz yoğunluk var. Ama bu arada bütün gelişmeleri de takip etmeye devam ediyoruz. E, emeklilerle ilgili özellikle e, beklentiler e, çoğaldı. Biliyorsunuz sizden de bana mesajlar geliyor. Hepsini okuyorum. Bu arada e, tabii hükümetin de birçok çalışması var. Bir kısmını sizinle paylaşmıştım. Bu yılı Emekliler Yılı ilan etmişti Sayın Cumhurbaşkanı, biliyorsunuz. Yine e, parti yetkililerinden de açıklamalar geliyor. E, emeklilerle ilgili çalışmalar olacağı yönünde yine Ankara'dan e, gazete haberlerine de yansıyor. Özellikle bu kök maaşla, taban maaşla ilgili bazı çalışmaların yapılacağı, e, biz de biraz bahsetmiştik. İş kanununda yapılacak değişikliklerle burada aylık bağlama oranlarının yeniden belirlenmesi veya aylık bağlama sisteminin yeniden belirlenmesi söz konusu olabilir. E, şöyle bir bakalım, emekliler için hangi seyyanen artışlar söz konusu olabilir e, bu dönemde? E, onları birlikte değerlendireceğiz. E, çünkü önemli açıklamalar da yapıldı e, ve e, önümüzdeki günlerde, önümüzdeki dönemde e, birçok gelişmeyi de özellikle emeklilerle ilgili görmüş olacağız. Onların e, hayat standartlarını yukarı çekecek, alım güçlerini artıracak, hem maddi e, hem de e, diğer hayatlarıyla ilgili, sosyal hayatlarıyla ilgili desteklerin devam etmesini e, bekliyoruz. E, bunlarla ilgili yeni gelişmeler olmasını bekliyoruz. Çünkü açıklamalar bu yönde. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı da mitinglerde mutlaka emekli konusunu gündeme getiriyor ve özellikle enflasyonla mücadele noktasında emeklilerin alım gücünü yükseltecek ve refahın onlara da yansıtılmasını sağlayacak tedbirlerin geleceğini söylüyor. Şöyle bir bakalım ne olabilir, nasıl artışlar yapılabilir, gelen haberler ne yönde, yapılan açıklamalar nedir, hepsini değerlendirmiş olalım. Evet, medyaya da yansımış bir çalışmadan biraz bahsedelim istiyoruz. Özellikle bu kök maaşlar ve emekli maaşının, taban maaşının belirlenmesindeki kriterlerdeki değişikliklerle ilgili. Burada <clears throat> özellikle şu anda bildiğiniz gibi on bin liranın altında maaş alan yaklaşık beş altı milyon emekli var ki toplam emekli sayısı on altı milyon. Bunun üçte biri on bin lira ve altında maaş alıyor ki bunun sebepleri var. İşte birçok sebep sayılabilir. Siz çalışırken çok düşük maaşla çalışmışsınızdır. İşte primleriniz eksik bildirilmiştir. Size elden maaş vermişlerdir ama asgari ücretten göstermişlerdir. Hep çalışma hayatınız boyunca asgari ücretten çalışmışsınızdır. Ya da e, kısmi emekli olmuşsunuzdur. İşte üç bin altı yüz günle kısmi emekli olmuşsunuzdur. Ya da bin sekiz yüz günle malulen emekli olmuşsunuzdur. Veya vergi indirimiyle emekli olmuşsunuzdur. Yani prim kazanç bildirimleriniz azdır.
E, bir yandan da üçlü bir aylık bağlama oranı sistemi var. Aylık bağlama oranları düşse de başka güncellemelerle onlar destekleniyor ama e, burada maaşların düşük olmasının sebeplerinin en önemli sebeplerinden birisi sizin kazançlarınız, diğeri de aylık bağlama sistemi. <clears throat> Tabii dolayısıyla on bin liraya çıkartıldı taban maaş yedi bin beş yüz liradan, kimse on bin liranın altında maaş almıyor. E, ama kök maaşlar on bin liranın altında kalmış durumda. Burada e, buradaki işte bu çalışma e, haberine göre bu kök maaşların on bin liraya tamamlanması e, ile ilgili bir formül ortaya çıkmış durumda. Dolayısıyla e, taban maaş kök maaş ayrımı kaldırılıp e, taban maaş artık en düşük maaş olarak uygulanacak. Dolayısıyla bunun ne faydası olacak diyeceksiniz. Zaten on bin lira bize yatırılıyor. Yapılacak zamlar sizin kök maaşınıza yapılıyor. Yani şu anda altı bin lira alan, diyelim ki kök maaşı altı bin lira olan bir arkadaşımız on bin lira yatırılıyor bankaya. Ama işte Temmuz'da diyelim yüzde elli zam yapıldığında bu arkadaşımızın maaşı on beş bin liraya değil dokuz bin liraya çıkacak ve yeniden on bin liraya tamamlanacak ya da yeni taban maaşı tamamlanacak. Dolayısıyla eğer bu gerçekleşirse bu iddia, e, burada taban maaş e, kök maaşla birleştirilirse bu sefer artışlar işte bu taban maaş üzerinden yapılmış olacak. Böylece düşük maaş alanlar açısından biraz daha yukarı çekilmiş olacak. Tabii burada çok e, ince elenip sık dokunması gereken bir nokta da var. Yani sizin maaşınız altı bin lira ve on bin lira alıyorsunuz. Atıyorum bir başka arkadaşımızın maaşı da on bir bin lira. O zaten on bir bin lira alıyor. Dolayısıyla aranızda beş bin lira fark olmasına rağmen fark bin liraya düşüyor. E, artış yapıldığında sizin maaşınız atıyorum on bin liradan on beş bin liraya çıktığı zaman bu arkadaşımızın maaşı da işte çok daha e, yükseğe çıkması gerekirken çıkmamış olacak. İşte o yüzden burada çok ince düşünülmesi gereken, çok ince bir çalışma yapılması gerekiyor. E, bir başka iddia ise yaşla alakalı. Yani ne kadar çok çalışma hayatında olunursa ona göre e, maaş e, verilmesi. Şimdi biraz da ona bakalım. Evet, bu iddia ise e, iş kanununda yapılacak değişikliklerle ilgili e, bir iddia. Buna da biraz bakalım isterseniz. Bu tabii e, orta vadeli programda da yer almıştı. E, insanların çalışma hayatında daha çok yer almalarını sağlayacak bir formül. Yani siz e, sadece kazançlarla değil, ne kadar çok gün çalışırsanız ya da prim öderseniz buna göre veya emekli olduğunuz yaş ne kadar ileri giderse buna göre taban maaşınızın artırılması gibi bir formül. Tabii bütün bunlar üzerinde çalışılıyor ve bir toplumsal uzlaşıyla ortaya çıkacak sonuçlar hepsi değerlendirilecek. Ama birinci bölümde söylediğim gibi eğer taban maaş, kök maaş ayrımı kalkarsa orada seyyanen bir artış söz konusu olacak. Ama bu ikinci bölüm Daha çok iş hayatında kalan, daha çok primi olan, yani kazanç, kazancın dışında işte birisi beş bin gün çalışmış, birisi on bin gün çalışmış. on bin gün çalışan daha yüksek taban maaş alması yönünde bir çalışma. Hepsini takip edeceğiz, e, bakacağız. Ama bu arada yine gelen açıklamalara baktığımız zaman da birçok destekle ilgili paketler hazırlanıyor. Bu paketler de peyderpey açıklanacak. Biraz da onların içeriğinde neler olabilir ona bir bakalım. Yine gündemde olan ve tartışılan bir başka konu ise taban maaşa yapılacak bir ara zam. Bunu daha önce yaşamıştık. Biliyorsunuz beş bin lirayken taban maaş Temmuz ayında yapılacak artış beklenmeden yedi bin beş yüz liraya çıkartılmıştı. Biliyorsunuz bu taban maaş uygulaması da işte pandemiden bu yana uygulanıyor ki çok düşük maaş alanlara seyyanen artışlar yapılarak daha yüksek miktarlarda ödeniyor ve onların maaşları bir şekilde Hazine Bakanlığı tarafından desteklenmiş oluyor. Zaten eğer bu destekler, bu taban maaş e, uygulaması olmasa çok düşük maaş alacaklardı. En azından bu mağduriyet burada giderilmiş oluyor. İşte bin lirayla başladı, bin beş yüz oldu, üç bin beş yüz oldu, beş bin oldu, yedi bin beş yüz oldu ve on bin oldu. Ama şimdi bir beklenti e, ve e, burada gündemde olan bir konuda e, acaba taban maaş Temmuz ayı gelmeden e, arttırılabilir mi? Yani şu anda on bin lira olarak uygulanan taban maaşın Temmuz gelmeden, işte meclis açıldıktan sonra yeniden yükseltilmesi gündeme gelebilir mi diye, o gerçekleşirse, ki bu tartışılıyor, e, burada on bin lira e, maaş yükseltilmiş olacak. E, yükseltildiği kadar da yine e, düşük maaş alan arkadaşlarımıza bir seyyanen artış yapılmış olacak taban maaşın yükselmesiyle. Ama tabii taban maaşın yükselmesi demek e, şu anda on bin lira ve yükseleceği rakam arasında maaş alanlar açısından da bir seyyanen zam beklentisini oluşturacak. O yüzden hani birinci bölümde söylediğim gibi bu konular o kadar hassas ki, çünkü çok spesifik, herkesin maaşı ve şartları farklı. Dolayısıyla herkes için farklı farklı hesaplar yapılması gerekiyor. O yüzden üzerinde çok titizlikle çalışılması gereken konular. Yani herkese şu kadar zam dediğiniz zaman bu eşitlik adaleti sağlamıyor. Çünkü birisinin maaşı işte e, altı bin lira, birisinin maaşı on bir bin lira. altı bin lira maaşı olan on bin lira alıyor, on bir bin lira olana hiçbir e, seyyanen destek verilmiyor. O zaten on bir bin lira alıyor. Dolayısıyla buradaki e, adaleti sağlamak bakımından spesifik olarak herkesin durumunun da değerlendirilmesi lazım. Zor bir çalışma ama yapılıyor. E, sonuçlarını da göreceğiz. Tabii sadece parayla, maaşla, kök maaşla, taban maaşla ilgili değil, başka destekler de var. Onlara da hızlıca bir bakalım.
Evet, emeklilerle ilgili yapılacak destekleri daha önce yedi başlıkta toplamıştık ama şöyle bir genel çerçevesine de bakalım. Genel anlamda baktığınız zaman özellikle yine taban maaşın altında alanlara enerji desteği, gıda desteği gibi Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın emekli kart uygulaması gündemde ki bazı belediyeler, işte Gaziantep Belediyesi böyle bir şey başlattı. Bu yine yerel yönetimlerin de katkısıyla, yine Aile Bakanlığı'nın da katkısıyla emeklilere böyle bir kart verilip içine nakit para yüklenilerek bu paraların işte elektrik, su, doğalgaz gibi faturalarda kullanılması, bir yandan da belli marketlerde gıda alışverişinde kullanılması söz konusu olabilecek. Zaten baktığınız zaman belediye başkan adayları da vaatler arasında genel anlamda emeklilere, özellikle düşük gelirli emeklilere nakdi destek, enerji desteği gibi desteklerden bahsediyorlar. Ama bunun dışında işte belediye hizmetlerinde indirimler tüm emeklileri kapsayacak şekilde e, yapılabilir. E, bu, bu toplu taşımadan işte belediye tesislerinden e, ayrıcalıklı ve indirimli yararlanmaya kadar yine elektrik, doğalgaz destekleri e, verilebilir emekliler açısından. Yine ulaşımda e, bazı indirimler ve ayrıcalıklar tanınabilir. Dolayısıyla yine tatil imkanlarıyla ilgili çalışmalar, yine bakanlıklarla yapılan, bankalarla yapılan görüşmeler neticesinde emekliye daha düşük krediler verilmesi, finans sağlanması sağlanabilir. Dolayısıyla bütün bunlar da birer paket olarak çalışıldığını zaten AK Parti Genel Sekreteri de açıkladı. Bunların perde, peyderpey Sayın Cumhurbaşkanı tarafından açıklanacağını söyledi. Üzerinde çalışılıyor, değişik bakanlıklar çalışıyor. Bunları ifade etti. Biz de o desteklerin biraz detaylarını sizinle paylaşmıştık. Yeniden bir tekrarlamak istedik ama bunlar tabii üzerinde çalışılıyor, konuşuluyor. Bakanlıkların çalıştığı konular. Bu destekler daha da arttırılabilir, kapsamları genişletilebilir, yeni destekler bunlara eklenebilir. Hepsini önümüzdeki dönemde göreceğiz. Emekliler ile ilgili emeklilerin hayatını kolaylaştıracak, onların yaşam standartını yukarı çekecek, alım güçlerini arttıracak ve gelirlerini arttıracak tedbirler üzerinde çalışılıyor. Bunu genel anlamda söyleyebiliriz ki zaten hem AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Akbaşoğlu hem de AK Parti Genel Sekreteri bu konularda açıklamalar yapmışlardı. Zaten Sayın Cumhurbaşkanı da zaman zaman mitinglerde emeklilerle ilgili yeni destekler geleceğini söylüyor. Evet, dediğimiz gibi emeklilerin e, öncelikli sorunları olan kök maaş, taban maaş gibi sorunun çözülmesi, yine bir sonraki aşamada emekli maaşlarının belirlenmesi, kriterlerinin yeniden ele alınması ve sonrasında da birçok konuda desteklerin sağlanması söz konusu olacak. İşte indirimler veya işte ne bileyim sosyal konutlarda emeklilere kontenjan ayrılıyor. Bu kontenjanların arttırılması, onların konut sahibi olmaları için Düşük faizli kredilerin bankalarca sağlanması gibi birçok konu şu anda gündemde ve üzerinde çalışılıyor. Biz de biraz bunları değerlendirmeye çalıştık. İşte gazetelere yansıyan bu kök maaş, taban maaş eşitliği nasıl olur, olabilir mi? Burada adalet nasıl sağlanır? Bu çalışma nasıl yapılabilir? Bunlara baktık. Öyle gözüküyor ki önümüzdeki dönemde emeklilerle ilgili çok konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Tekrar birlikte olacağız yeni konularla. Siz mesajlarınızı göndermeye devam edin lütfen. Hepsini okuyorum. Sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Tekrar hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın. Sevgiler sunuyorum.